Evet arkadaşlar, bugün sizle animasyon videosu izliyoruz. Hadi başlayalım. Kek yaptı. Birilerinin olmasını bekliyor ya. Ha bak. Eşine de yapmış. Yiyin yiyin. Zaten aşçı. Doya doya ye. Hemen de bıraktı ya. Canlıymış. Tövbe. Öyle şey mi olur? Canlı çıktı. O kadar küçük ki. Benim teyze masanın üstüne çıktı. Hı? Ne oluyor? Gülü. Bu da sevdi onu. Ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsunuz oğlum? Hı? Şeye gitmiş. Salata mısın? Ne mi gitmiş? Ne istiyor? Onu istedi, ne alacak? Aa! Koş koş koş. Lan köpek. Köpek seni öldürürüm. Köpek aldı götürdü. Uf, bizim abi büyüyor mu be? Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Oy! Kafan yamulmuş oğlum bak. Küsüyor bir de. Annen üzme anneni. Ne yapıyorsun lan? Kimle konuşuyor? Çocuk yapmış ya. Nasıl çocuk yaptıysan. Arkadaşları çağırıyor. Annesini bıraktı artık. Ne sevgili bulmuş. Aa, yeme ha. Bak anne seni yer. Oğlunu yedi. Ağlıyor. Yemekten çocuğunu yedi. Lan. Çocuğa. Rüya görüyor bence. Gerçek mi bu?
Bu baba değil mi?
Babası. Yok yok. Çocuk bak. Ya da gerçek oğlu mu gelmiş? Arkadaşlar bu diğer çocuk mu? Ne diyor o küçük? Değilmiş. Ne oldu, bitti. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.